Çünkü o kan uzun zaman akacaktır ve o yara asla kapanmayacaktır. Bilirler. Kendine iyi bak bir noktadır çoğu zaman. Kendine iyi bak deme bana. Sen dert ortağım, sen gönül yoldaşım, sen bir tanesin. Kendine iyi bak deme bana, nokta koyma. Keşke böyle yaşanmasaydı bazı şeyler. Keşke affedebilsen beni. Keşke ben de affedebilsem. Keşke döndürebilsek zamanı geriye. Nafile. Ama yine de gitmesen olmaz mı? Bitmesek olmaz mı? Sen eksikken ben nasıl tam olurum? Senden kalan boşluğu kimlerle doldururum? Savaşsak aramıza giren şeytanla olmaz mı? Hani büyük aşklar her türlü engeli aşardı? Hani sevgi eninde sonunda kazanırdı? Hani hayatta hiç kirlenmeyecek değerler vardı? Hani en büyük zaferler en kanlı savaşların ardından kazanılırdı? Bunların hepsi yalan mı? Sahiden, sahiden gitmesen olmaz mı? Bitmesek olmaz mı? Ah, peki o zaman senin istediğin gibi olsun. Öyleyse sen de kendine iyi bak.